Sevgili izleyicilerim merhaba. Üçüncü videomla sizinle birlikteyim. Geçen son çektiğim videoda Ergenekon'dan çıkıp onun izlerini dünya üzerinde aramayı söylemiştim. Ama Ergenekon'dan çıkış konusunun daha henüz tam olarak oturmadığını, detaylarının tam olarak belli olmadığını düşünerek bugün çıkışa ağırlık vereceğim ve burada Ergenekon'un da ruhunun ne olduğunu birlikte kavramaya çalışacağız. Bunu sizinle paylaşmaya çalışacağım. Bunun içinde biraz konuyu romantize ederek, biraz da hayalimizde canlandırarak bunu anlamanın en iyi yolu olarak gördüğüm şekilde geçmişte, çok uzak geçmişte kalmış olan Ergenekon'un çıkışına birlikte gideceğiz ve orada o gün neler oldu, kimler çıktı birlikte bakacağız. O zaman başlayalım. Bunun için ilk önce gözümüzü şöyle bir an kapatalım ve zihnimizde o ana geri dönelim. İşte şimdi Ergenekon'un önündeyiz. Önümüzde bir duvar var. Vakit sabahın erken vakti, buna biz şafak vakti diyoruz. Ben biraz bunu romantize etmek istedim. Çünkü hep şafak simgesel bir olay olarak kullanılır. Gökyüzü mavi, alacakaranlık açılıyor. Yıldızlar yavaş yavaş sönmüş. Sadece bir çoban yıldızı gökyüzünde parlıyor. <clears throat> Ve işte bakıyoruz şimdi <clears throat> duvar yıkıldı ve <clears throat> çıkanları görüyoruz. Çıkanlar, bir halk dışarıya çıkıyor. Başlarında bir komutan var ve bir de ölümsüz ruh dediğimiz Asena onlara eşlik ediyor. Peki <clears throat> bu çıkanlara baktığımızda bu kumandanın, bu grubun başında olan komutanın erkek mi dişi mi olduğunu sorgulayacağız demiştik. Burada komutanın erkek olduğunu farz edelim ve ona bir ad takalım. Bu komutanın adı Tur. Yani Türk'e adını veren Tur. Komutan, önder ve gücün, kuvvetin, Komuta yetkisinin en üstün seviyesinde olan figür ve onu destekleyen ölümsüz ruh Asena ve onlarla birlikte hareket eden bir halk. Ergenekon'dan çıkan budur. Şimdi aslında buradan çıkan bir öğreti, bir doktrin olduğunu görürüz. Bu önemli bir öğretidir, evrensel bir öğretidir. Bildiğimiz gibi bizi yaratan Tanrı, evreni yaratan Tanrı bir ve tektir. Biz Tanrı'yı göremeyiz. Ancak onun tezahürlerine bakarak onun varlığından haberdar oluruz. Onun tezahürleri, tecellileri iki şekilde görülür. Onun tecellilerinden gözle görülen, duyularımızla gördükleri, hissettiklerimizi, gördüklerimizi, duyduklarımıza bakacak olursak bu doğanın tezahürü şeklinde görülür. Yani şimşeğin çakması, yıldırımın düşmesi, deprem olması, volkan patlaması, bunlar hepsi bizde Tanrı'nın gücünün, kuvvetinin bir simgesi olarak görülür. Evet, bunlar büyük bir gücü simgeler. Tanrı'nın gücünün simgesidir bunlar. Tanrı bir güçle tezahür eder. Doğada bunu görürüz. Ama Tanrı'nın bir de aklımızla olan tezahürü vardır. Bu da sanatta, bilimde, insanlıkta, bilgelikte tezahür eder. İşte bu Tanrı'nın zihinlerdeki tecellisine biz ölümsüz ruh diyoruz. Bu iki tezahür tek olan Tanrı'nın yarattıklarında ortaya çıkan tezahürdür. İşte Ergenekon'da güçlü bir liderle onu destekleyen ölümsüz ruh bu tezahürü simgeler. Bu bir doktrindir ve anlaşılması zor ve karışıktır. Ama bu evrensel bir öğretidir ve bu Ergenekon'dan çıkmıştır. Oradan çıkan kahraman demirin kullanılmasıyla büyük bir güç elde eder. O demire sahiptir, kılıca sahiptir. Dolayısıyla Bu kahramanın adı Tur dedik. Onu destekleyen de ölümsüz ruhtan dolayı bu kahramanın halkına Tur halkı ya da ruhtan dolayı Tura da denilebilir. Dolayısıyla kahramanın halkına Turan halkı, bulundukları ülkeye de Turan ülkesi adı verilir. Bu Ergenekon'un prensiplerinin en önemlisidir. Tabii ki bu doktrini anlamak zordur. Burada önemli olan güçle birlikte aklın hareket etmesidir. Burada verilen mesaj güç ve aklın birlikte hareket etmesidir. Üstün millet, üstün insan olma gayesine bu şekilde ulaşılır. Bu felsefe, bu tabii ki bir felsefedir ve kökü çok eskiye dayanan bir felsefedir. Bu felsefede üstün insan ve ideal insan tipine ulaşmak vardır. Kahramanlık, fedakarlık, sevgi, düşünce, hayata bakıştaki yüksek ahlaki değerlere sahip olma bu doktrinin en temel özelliğidir. Bu doktrini bilen insanlar, bu doktrini keşfeden insanlar ve devletler bilgeliğe ulaşmış, iyi yönetim anlayışına sahip olmuş demektir. Bunu Friedrich Nietzsche kitabı Böyle Dedi Zerdüşt'te çok güzel anlatır. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Der ki Nietzsche, insan hayvan ile üstün insan arasında gerilmiş bir iptir. Uçurumun üzerindeki bir iptir. Bir geriye bakıştır. Bunu kitaptan devam etmek istiyorum bu pasajı. Tehlikeli bir karşıya geçiştir, tehlikeli bir yola koyuluştur, ürperiştir, durup kalmadır. İnsanın büyük olan yanı amacı değil, köprü olmasıdır. İnsanın sevilecek yanı karşıya geçiş değil, bir batış olmasıdır. Benim sevdiklerim batmak ve kurban olmak için yıldızların ötesinde bir neden arayanlar değil, yeryüzü günün birinde üstün insana ait olsun diye kendilerini yeryüzüne kurban edenlerdir. Benim sevdiğim insan, üstün insanın evini yapabilsin, ona toprağı, hayvanları ve bitkileri hazırlasın diye çalışan, buluşlar yapandır. Çünkü böylece o kendi batışını arar. Benim sevdiğim insan erdemini sevendir. Çünkü erdem batma istenci ve özlemin bir okudur.
Bu büyük doktrini önümüzdeki videolarda mutlaka takip edeceğiz ve bunun sonuçlarını göreceğiz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.